İlkokula giderken okulumuzun karşısında bir tuhafiye vardı. Her şeyin satıldığı yerler olur ya, böyle eskilerde vardı. Ee, saç boyası da satılıyordu orada. Bir gün annem geldi, saç boyası alacaktı. Ben de orada ufak ufak kenarda oyun oynuyordum. Böyle üzerinde saçların, e, saçların diyorum, boyaların isimleri yazıyor işte, küllü sarı, işte kestane kahve, alev ateşi falan böyle. Ama tüplerde yazmadığını fark ettim.
Eyvah eyvah.
Evet, yaptım ya. Tüplerin yerini değiştirdim ben. Kızıl kahve oldu, kızıl mı mesela, sarı oldu, kahve mi mesela, hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun.
Özür dilerim ya.
Belki mavi pembe hatta. <chuckles>
Her şey olabilir.
Kime denk geldi acaba?
Çok üzgünüm. Niye böyle bir şey yapmışım?
Adres ve tarih verir misin? Hani belki bulurlar seni. Derler ki <chuckles> Belgin.
Atatürk Çiftliği İlköğretim Okulu karşısındaki tuhafiyede. Özür dilerim.
Tarih bin dokuz <chuckles>
Tabii yorumlara gel, seni kuaföre götüreyim ya. Vallahi vicdan azabı yaptım.
<laughs>
Dünden beri düşünüyorum bunu ya.